Enes bak şimdi buradaki topla 3 tane gol atan Squid Game kostümünü kazanır ve Squid Game ordularını Huggy Wuggy'ye karşı yönetir, anladın mı?
Tamam fakir, tamam ama ben istiyordum ya.
Ya ama ne yapalım oğlum, işte en iyisi bence böyle. Ya da örümcek ailesi mi seçsin ki?
Evet, bence örümcek ailesi seçsin.
Arkadaşlar bugün buradaki Squid Game kostümü için Enes'le iddiaya girdik arkadaşlar. Eğer buradaki Squid Game kostümünü kim kazanırsa Squid Game ordularını, askerlerini yönetecek ve arkadaşlar düşmanımız olan Huggy Wuggy'ye karşı savaşacağız. Şimdi soracaksınız Squid Game nerede? Arkadaşlar Squid Game rahatsızlandı. Şimdiden sizden bir geçmiş olsunuzu alırım arkadaşlar yorumlara gördüğünüz gibi. Squid Game nasılsın?
İyi değilim. Birazcık hasta gibiyim.
Örümcek ailesinin sana geçmiş olsun diyor.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun diyenlerin hepsine kalp bırakacağım.
Tamam merak etme, ben de bırakırım. Şimdi arkadaşlar Squid Game'in halini görüyorsunuz. O yönetemeyecek. Yani biz onun kostümünü giyip gideceğiz ve yöneteceğiz. Huggy Wuggy'leri yeneceğiz arkadaşlar. Şimdi buradaki yarışmayla yapalım diyorum. Arkadaşlar buradaki kostümü benim giymemi isteyenler şu an beğen tuşuna basıp yorumlara 3 yazsın. Enes'in buradaki kostümü giymesini istiyorsanız, Huggy Wuggy ordularını Enes'in yönetmesini istiyorsanız arkadaşlar şu an beğen tuşuna basıp yorumlara 4 yazın.
Ben alacağım, ben alacağım. Hadi bakalım örümcek ailesi. Hadi yorumlara 4 yazın. Beğen tuşuna basın.
Tamam merak etme, dur Enes ya, örümcek ailesi karar verecek ama biz yine de şunu yapalım. Eğer bunda eşitlik sağlanırsa örümcek ailesinin ne dediğine bakarız. O zaman ilk golü ben atıyorum. 3 tane golü eksiksiz atman gerekiyor, anladın mı?
Tamam fakir bey, Allah Allah.
Hadi bakalım şimdi arkadaşlar. Evet, fakir topun başında. Evet şimdi hop vurdum. İşte bu. Gol be. İşte bu. Bir de bir. Topun başında yine fakir. Hadi bakalım. Hop vurdum. İşte bu. Evet şimdi 3. atış atacağım arkadaşlar. Bunu da atarsam Squid Game karakterinin kostümünü ben kazanacağım ve Squid Game ordularını ben yapacağım. Ben yöneteceğim. Hop vurdum. Allah girdi mi? Ah be, bunda girmedi ya.
Hazır mısın fakir, nasıl oynanmış göreceksin.
Hadi bakalım. Ay arkadaşlar ayakkabısının bağcıkları çözülmüş. Umarım düşer.
Hadi hadi. Hop. Ay, oy, of ya, ayağıma vurdum. Allah.
Hayır vurdun vurdun, saymam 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 vurdun.
Ya fakir, yanlışlıkla vurdum ya. Ayakkabımın bağcıkları çözülmüş diye söylemiyorsun.
E baksaydın oğlum.
Of ya. Hop, vurdum. İşte bu.
Hemen ikinci yere gidelim. Hadi bakalım. Enes başında, topun başında. Güveniyor musunuz bana? Hadi. Hop burada.
İşte bu. <laughs> Arkadaşlar vuramadı ya.
Allah'ım ya.
Enes şimdi hemen giyeyim şunu. Hemen arkadaşlar şöyle bunu bir alayım şuradan. Hop giydim. Oha, nasıl Enes, oldu mu?
Oha, kafana tam oturdu lan.
Gel yakından bak bakalım. Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Süper oldu. Şimdi şunu da giyelim. Hop arkadaşlar şu halime bir bakın. Nasıl oldum?
Fakir aynı Squid Game'e benzedin ama kolları ve ayakları birazcık benzemiyor.
Olsun oğlum, ne olacak ki? Sonuçta böyle bak, benziyorum benziyorum. Hadi bakalım şimdi Huggy Wuggy'ye karşı arkadaşlar Squid Game kalesini korumaya gidelim. Hadi Enes takip et beni, gidiyoruz. Ha geldik. <gasps> Oğlum şu Huggy Wuggy'lere bak arkadaşlar. Şuradan ben bir okumu bir alayım. Şunlara bir bakın, görüyorsunuz değil mi? Mutant Huggy Wuggy'ler. Aa, bizim ordumuz niye bu kadar güçsüz?
Fakir Huggy Wuggy sanırım yine hile yapmış.
Hile mi?
Baksana fakir.
Mutant canavarlarla kendini mutantlamış. Mutant iskeletle kendini mutantlamış. Mutant iskelet Huggy Wuggy olmuş. En kötüleri ne biliyor musun? Arka taraftaki en güçlü mutant zombileri kendiyle mutantlamış. Biz bunları nasıl yeneceğiz?
Oğlum çok haklı, doğru diyorsun ya, biz bunları nasıl yeneceğiz? Bizim ordumuz ise küçük Squid Game askerleri ve birkaç tane de Squid Game bebeği var. Gerçekten bu kadar az mıyız?
Sanırım evet fakir, ne yapacağız?
Lan ne bileyim ya arkadaşlar. <gasps> Bir dakika. Onlar kendilerini büyüyle mutantladıysa biz de kendimizi teknolojiyle arkadaşlar mutantlarız. Yani teknolojik aletleri kullanırız. Bu normal geleneksel kale savunma taktikleri yerine askeri roketler, nükleer bombalar, roket atarlarla bu kalemizi koruruz ve arkadaşlar hiç kimse bize saldıramaz. Özellikle buradaki Huggy Wuggy'ler ki zaten şimdi başlamayacak arkadaşlar. Akşam olunca buradaki güneş gördüğünüz gibi daha yeni doğuyor. Batınca kale savaşları başlayacak. O yüzden bizim acele etmemiz gerekiyor. Hemen aşağı inelim. Teknolojik savaş aletlerini hemen şuraya dizmeye başlayalım artık. Enes şimdi beni takip et hızlıca. Vaktimiz çok dar. Hemen aşağı inelim. Arkadaşlar şöyle hızlı çekil bir Enes. Şuradan aşağı inelim. Aha burada bakayım bir. İşte burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel bombalarımız burada.
Öncelikle buradaki roketleri sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi elimde bu roketler bizi buradaki mutant Huggy Wuggy'lere karşı koruyacak.
Oha, o ne lan kocaman.
Evet bak bu da kocaman. Bu da. Sonra bak şurada da var. Bakalım burada değişik değişik. Oğlum kafası da. Bu ne? Tren mi bu? Oo, görüyor musun? Ucunda bir tane tren olan bir roketimiz var. Şimdi hemen aşağı inelim arkadaşlar. Bunları atacağız buradaki Huggy Wuggy'lere karşı. Sizler de burayı koruyacaksınız. Hemen ben arkadaşlar ondan önce şöyle bir bu şuraları bir telleyelim ki kimse geçmesin buradan. Yani yavaştan. Enes sen de çekil kardeşim, burada durma. O kadar yakıyor ki gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fena. Şimdi kimse geçemez buradan artık. Tamam. Şimdi hızlıca şuraya birinci korumak için gördüğünüz gibi arkadaşlar. İyi ki ben olmuşum Enes, yoksa sen bunları düşünemezdin ve Huggy Wuggy'lere karşı Squid Game'leri yendirirdik. Evet şimdi arkadaşlar elektrik vermesi için bunu buraya koyduk. Gördüğünüz gibi radar işlevi görüyor. Ve son olarak da buraya arkadaşlar hemen öyle koyalım. Birini buraya. Gördüğünüz gibi bir roketimiz hazır. İkincisini şuraya. Hemen onu da şuraya koyalım. Evet bu da hazır.
Oha fakir, çok güzeller. Ama akşam olmak üzere, acele etmemiz gerek.
Tamam merak etme merak etme. Arkadaşlar akşam var ya buralar apaydınlık olacak. Niye biliyor musunuz? Çünkü buradaki Huggy Wuggy'lerin yok edilişini göreceksiniz. Şimdi başka ne koyabiliriz? Bunu koyalım. Gördüğünüz gibi buraya koyalım. Of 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 çok güzel oldu. Onu da şuraya koyalım. Tamamdır. Bu Huggy Wuggy'leri durduramazsa bu elimdeki roketleri kullanacağız. Bunları da şu üst tarafa yerleştireyim. Ben şunu da buraya yerleştirelim. Şuradan ben bir çıkayım. Son çare bombalarımızı da buralara yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın birisi burada. Diğerini de şu köşeye yerleştirelim ve sonra da artık savaşa hazırlanalım. Neresi olabilir? Şurası. Aha oldu. Hemen bunu da şu kırmızı olanı yerleştirelim. Hop oldu. Bu da muhteşem gözüküyor gördüğünüz gibi. Kocaman. Bir de şunu koyalım diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu rokete bakın. Roket de kocaman ve tren var gördüğünüz gibi. Çok komik. Hemen onu da diğer köşeye gidelim. Koş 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 koş. Ya da buraya bir yere olabiliyorsa arkadaşlar buraya da hemen yapıverelim. Bu olmadı. Nerede? Aha burada. Hop bunu da oldu. Hemen şu treni yerleştirelim buraya. Oldu mu bakalım? Aha. Arkadaşlar kocaman bir roket ve gördüğünüz gibi roketin ucunda tren var. Bu tren çok fena patlar. Arkadaşlar akşam olmak üzere. Hava tam karardığı zaman saldırıya geçecekler. Askerler hazır mısınız?
Hazırız komutanım.
Hadi bakalım inşallah. Gerçi sizin hiç hareket etmenize gerek kalmayacak. Çünkü köprüye geldikleri an bakın arkadaşlar elimde bir tane Otomatik bomba atıcı var. Yani buradaki roketlerin hepsini bu telsiz arkadaşlar yerleştirmiş olduğumuz roketleri otomatik bir şekilde çalıştıracak arkadaşlar. Ve Huggy Wuggy'lerin sonu olacak bu roketler arkadaşlar. Çok güzel olacaklar.
Hadi bakalım saldırı başlasın. Saldırın, saldırın, yok edin onları.
Allah, harekete geçtiler arkadaşlar. Geliyorlar mı? Vallahi geliyorlar. Geri çıkın. Geri çıkın. Gelmeyin. Gelme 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 gelme. Allah, mermim bitti, mermim bitti. Ne yapsak Enes?
Fakir bas gitsin oğlum, yok et ya saldırmadan.
Tamam o zaman bakalım birincisi. Hadi bakalım. Birincisi. Aha. Oy. Kara delik bombası çalışıyor. Hadi bakalım. Şimdi de alev bombası yollayalım. Evet. Şimdi yolladık. Geliyor. Oo, işte bu. Oy, yok et. Oy, iniyor iniyor aşağıya doğru. Bir sürü bombalar. Oo, arkadaşlar şuraya bakın. Mükemmel patlamalar oluyor. Arkadaşlar bakın, burası Huggy Wuggy'nin kalesiydi. Burası ise bizim kale. Yendik yani kısacası. Neyse dostlarım, şu an ekranda çıkan videoları tıkla. Örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.